Birlikte silah oyunu çekiyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar durun bir dakika. Arkadaşlar oyuna başlayalım derken durun arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Söyleyeceğimi unuttum, durun arkadaşlar. Şuradan alalım silahımızı. Sana hayırdır lan? Ne mahallede? Arkadaşlar galiba arkadaşlar adam e, asker ilk defa adamdan kaçıyor. Ben yani birkaç kez oynadım mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar yani fazla dikkatinizi çekmesin ki. Bir yere geçtik. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar yeniden başladık. Bir. İki. Arkadaşlar spor, spor yapıyoruz şu an askerler. Hop hop hop. Bir, iki, bir. Arkadaşlar sporumuzu yaptık. Bu tak tak sesin de ne ya? Çok kötü. Arkadaşlar şimdi parkur. Parkur. Arkadaşlar yani ben Minecraft'la Minecraft parkur prosuyum da. Minecraft'ta parkur parkur videosu bile çektim ama Roblox'ta böyle tarz parkurlara alışık değilim. Arkadaşlar. Şimdi parkuru kaç kez yapacağız acaba? Arkadaşlar en baştan başlatıyor. Galiba o üstteki şey durunca olacak. Arkadaşlar nasıl bir şey ya? Üste mi çıkacağız alta mı bilmiyorum ki. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdiki yeşil bir atış talimi. Neyse X-ray cihazı. Şaşırmak sadece be dostum.
Arkadaşlar deviriyorum. Şeylerim olmuyor. Şu ikisi cihazını takayım yeniden. Arkadaşlar şu ikisi cihazı ne ya? Bu bir şey değil, bakmayın buna. Arkadaşlar çok yaşındayım. Çok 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 yaşındayım. Arkadaşlar bu ne dedi? Arkadaşlar normal parkur. İşte ben bunlar çok seviyorum böyle ipten inme parkurlar. Buradan sabitçe inerim inşallah. İndim valla. Yukarıdaki gene mavi şey dolursa galiba. Arkadaşlar ilk bas başta kasıyor da şimdi kasmıyor. Son bir kez yaparsak biter. İlla ki yani buradan geçeceğiz. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben artık hiç video çekmiyordum böyle. Minecraft ev içi de çekmiştim. Onu da çekecektim. Arkadaşlar yeniden bir silah yerine geldik. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben videonun sonuna eriyorum. Bay bay.